Selam arkadaşlar, Metego ile beraber bu oyunda sizler için çok güzel bir konsept hazırladık. Bilgi yarışması düzenledik arkadaşlar. Onar tane soru soracağız birbirimize ve aşağıda gördüğünüz gibi lav havuzu var. Bu bilgi yarışmasında soruları bilemeyen lav havuzunda ne yapacak arkadaşlar? Yüzecek. Tabii yüzebilirse. Hazırsak Mete başlayalım mı?
Evet.
O zaman sorular geliyor.
Ben sana sorayım.
Evet, sen bana sor. Şu an e, bilemezsem de sen benim şeyimi kıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Dur ben soruyu bilmeden önce aşağı düşmeyeyim de bir. Şimdi sor bakalım, bir soru gelsin.
Dünyanın en uzun nehri hangisidir?
E, Fırat.
Evet.
Ne?
Nil.
Allah yandık arkadaşlar. Allah düştüm bir tane. Eyvah, lava yaklaştım şu an. Çok ucunda duruyorum Metego ya. Tamam. Bir soru daha sor bakalım.
Bir bitki besinini yapmak için güneş ışığından yararlanırken hangi gazı kullanır?
Ee, oksijen.
Evet, karbondioksit.
Yanlış yapmadım yine, kır bir tane daha. Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi lava doğru yaklaşıyorum. Ben bu soruyu nasıl bilemedim ya? O zaman sen devam et Mete, bir tane daha soru gelsin. Kategori değiştirebilirsin bu arada.
E, tamam.
Hı-hı.
Tarih ve meteorolojiden başlıyorum.
Tamam.
Antik Mısır'da piramitleri inşa edenler kimlerdi?
Mısır yerlileri.
Evet, eski Mısırlılar.
Ne? Yani eski Mısırlar Mısır yerlileri demek Mete. Neyse tamam, cevabım bu şekilde olmadığı için kabul ediyorum, tamam. Tamam, bir tane kırdın, hak ettim ben. Gelsin bir soru daha.
Bayrak ve renklerden soruyorum.
Bayrak ve ülkeler değil mi?
Yok, renkler bu.
Tamam, bayrak ve renkler. Okey.
Hangi ülkenin bayrağı kırmızı bir arka plan üzerinde beyaz bir çembere sahiptir?
Kırmızı arka plan beyaz bir çember mi?
Evet.
Eyvah. Kırmızı arka plan beyaz çember. Japonya değil değil mi?
Doğru, Japonya.
Mete beyaz bir arka plan üzerinde kırmızı daire olmasın o? Japonya nasıldı ya?
Evet, Japonya.
Oley, doğru bildim arkadaşlar, neyse.
Biri.
Soru, soru sorma hakkı bana geçti şimdi.
Ding ding.
Ben soruyorum Metego'ya. Şimdi Mete sen beni yaratıcıya geçir.
Şimdi tamam.
Şimdi sen kendin hayatta kalmaya gel. Tam kulenin üzerine gel bakalım. Şimdi soruları ben soracağım.
Tamam.
Bu çipitik çipitik de şeyler geziyor Mete burada ya aşağıda. Neydi ona? Slime block değil mi?
Baba yaratıcıdasın bu arada.
Okey arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben uçabiliyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi soru geliyor Metego'ya.
Kolaysa bu arada.
Kolay. Dur bakalım şimdi duruma göre. Soruyorum. Hangi ülkenin bayrağında yeşil, beyaz ve turuncu olmak üzere üç renkli dikey şerit bulunur? <laughs>
He, Bulgaristan.
Dedet.
Aa.
<laughs> Cevap İrlanda'ydı.
Aa, biliyordum ama aklımdan geçmiştir.
Evet maalesef kıracağım. Hazır ol. Pat. <laughs> Allah, yalnız var ya ben bayağı yakınmışım bu arada lava. Yani az daha bilemesem gittiydim.
Havada uçuyorum ben şu an.
Şu an nasıl oluyor? Tam ucunda mı duruyorsun?
Ama ben hayattayım.
Evet tam ucunda duruyorsun. Nasıl oluyor?
Çömelektim. Çömeleğim.
Aynen. Tamam, sakın düşme yanlışlıkla.
Yok.
O zaman sana bir kategori seç. Mesela sana sorayım, coğrafya doğa mı olsun? Gezegenler ve uzay mı? Uzay sorayım sana ya, dur.
Evet doğru.
Hadi bakalım, hazırlıklı ol. Ee, Mete, kuyruklu yıldızlar aslında neyden yapılmıştır?
E, meteordan.
Tıdıt. Buz, toz ve kaya.
Oo, çok zor.
Ya evet. Sen de bana zor sormuştun. <laughs> Şimdi sıra bende. Ay sakın düşme. Sakın düşme Metego, yapma. Yapma dur, intihar etme dur. Bir tane daha soru geliyor, belki bunu bilirsin. Hazır mıyız? Mete soruyorum. Güneş sistemimizdeki en soğuk gezegen hangisidir?
Neptün.
Yok artık, bildin ya. Arkadaşlar Metego bildiği için ben yerime geçiyorum.
<laughs>
Vallahi bildi ya. Ben bunu bilemezsin diye düşünüyordum ama Mete bu arada hiç bakmadın değil mi bana? Beni hayatta kalmaya geçirirken.
Asla.
Ya düşseydim?
Ya seni
Tam böyle kulenin üzerine gelmeden sen beni hayatta.
çömel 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 çömel.
Tamam çömeliyorum.
E şimdi ileri git bak nasıl oluyor. Tam ileri, tam ileri.
Tamam tamam iyi çömel. Hayır hayır gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Neyse sen soruyu sor bana.
Tamam.
Gel yanıma şimdi. Mesela sorduğun soruyu bir daha sorduğu zaman anlarız zaten. Biz oradan değiştiririz soruyu. Hadi bakalım.
Tamam.
Bir kategori seçebilirsin.
Şöyle gelelim.
Hı hı.
Gezegenler ve uzay yine.
Tamam.
Ee, Güneş etrafındaki dönüşünü en kısa sürede tamamlayan gezegen hangisidir?
Güneşin etrafındaki dönüşünü tam, en kısa sürede tamamlayan gezegen Venüs.
Bakayım. Hmm, bakıyorum. Venüs.
E, valla salladım.
Yok. Merkür'müş valla.
Lan ben de salladım, doğru zannettim ya.
Valla.
Tüh.
Git.
Beni heyecanlandırdın. Arkadaşlar kırıyor. Allah yaklaştım, iyice yaklaştım. Neyse tamam, bir tane daha soru gelsin o zaman. Hadi bakalım.
Evet. Tamam. Şöyle gelelim. Bayrak ve renkler yine.
Bayrak ve renkler.
Trafik ışığındaki sarı ışık ne anlamına gelir?
Ha, güzel soruydu bu. Bekle.
Evet. Hazırlan.
Aa, gene yanlış. Arkadaşlar tabii ki biliyoruz bunu. Hazırlan demek biliyoruz ki. Kırmızı dur demek ve yeşil de geç demek.
Ama sarı hazırlan.
İlkokuldan bile öğrendim. Neyse sizi test etmiş oldum ama şu an ben bir tane küpümü kaybetmiş oldum. O zaman bir soru daha gelsin. Hadi bakalım, bu sefer bilirim inşallah.
Ee, şöyle gelelim. Tarih ve meteoroloji.
Uf, zor kategori.
Hangi efsanevi Yunan kahramanı Medusa'nın başını kesmiştir?
Hı hı. Şey. Ee, neydi o ya? Hatta filmi vardı. Neydi neydi bir dakika. Ben izledim, filmini izledim. Titanların şeyi bir şeydi film. Dur. Pers Perseus.
Doğru.
Oley! Arkadaşlar bildim mi? Ölmekten kurtuldum. Yalnız bir şey söyleyeceğim Mete. Şu lavlara bulaşmadan bu beni slime bloklar dövecek gibi geliyor bana. Neyse şimdi sıra bende o zamansa. Beni yaratıcıya geçirdin mi? Harikasın. Şimdi geliyor soru. Hazır, hazır mısın?
Evet.
Okey. Şimdi soru için ben de hazırlanayım. Yine bayrak ve renkler seçtim senin için.
Kafam bozuldu.
Peki peki peki. Mete, hangi ülkenin bayrağında
Hmm.
bir yaprak bulunur?
Kanada.
Ne?
Çünkü Kanada'nın bayrağı kırmızı beyazdan oluşur ama ortasında kırmızı bir yaprak vardır.
Ya arkadaşlar galiba ben bu sefer lava düşeceğim. Neyse dur açma. Şey, şeyin üzerine gireyim bekle.
Aç.
Tamam aç. Arkadaşlar Metego gördüğünüz gibi bir sürü bloğa sahip. Ben ise <laughs> lava şu an kaç tane kaldı benim? Say bakayım uzaktan kaç tane?
Bakıyorum.
Kaç bloğum var?
Bir, bir, iki, üç, dört, beş.
beş. beş soru bilemezsem lavın dibini boyluyorum.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İnşallah bilirim arkadaşlar şu an soruları.
Tamam.
Neyse gel sor şimdi bekle.
Seç bir kategori.
Bakıyorum. Tarih ve meteoroloji.
Gene zor kategori geldi, eyvah yandık. Tamam.
Romalılar günümüzde kullandığımız haftanın günlerini neye göre adlandırmışlardır?
Ha, biliyorum bunu. Hiç... Hatta şu an Romence dilini öğreniyorum, orada da var. Luni, Marti, Merkür'i.
Söyle.
Gezegenler! Yuhuu! Doğru mu bildim?
Doğru.
O süper, o zaman yırttım yani. Şu an lava girmekten kurtuldum. <laughs> Arkadaşlar şimdi soruları ben soracağım, o yüzden beni yaratıcı moduna geçiriyor hemen Metego. Geçtim. Geliyor soru, hazır mıyız?
Evet.
Pekala. Tırıt tırıt tırıt.
Ya.
Tırıt tırıt tırıt.
Ya.
Dur şimdi soruyorum. <clears throat> Mete, hangi ülkenin bayrağında üç tane dikey şerit, solunda mavi, ortasında beyaz, sağında kırmızı bulunur?
Evet. He, çok bebek oyuncağı Fransa.
Ne? Ah, artık onu da mı biliyorsun?
Evet.
Allah'ım bilemez diye sordum ama Mete gördüğünüz gibi tak diye bildi yani. Bir saniye geçirme, dur yerime geçeyim. Tamam geçtim.
Geçirdim.
Tamam harikasın. Süper, tebrik ediyorum seni. O zaman soru sorma hakkı sende.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım, kullanmadığınız kategoriden sor.
Hadi bakalım. Yine gezegenler ve uzay.
Tamam hadi gelsin.
Hmm, ne sorsam? <laughs> Dur bakayım. Hangi gezegende insanlar yürüdü ve oraya bayrak dikti?
<laughs> Bunu biliyorum ama. <laughs> Basit soru sordun galiba. Dünya tabii ki.
Dedet.
Ne? Mars.
Ay.
Nasıl ay?
Dedet ay.
Allah, yandık arkadaşlar. Neyse, bu bilgiyi de arkadaşlar sizi test etmek için yaptım. Çünkü biliyorum ki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Neil Armstrong Ay'a ilk ayak basan insan olarak kahraman ilan edilmişti.
Dur bakayım.
Bildiğimiz kadarıyla öyleydi. O yüzden Mete'yi test ettim ben. Neyse kır bakalım bir tane.
Dur. Tamam kırıyorum.
Ah, ah, ah. Arkadaşlar son kaç soru kaldı?
Dört.
Dört, dört tane Allah'ım. Dur bir saniye. Yeni kategori, yeni sorular bulmam lazım. Bir saniye bekle.
Bir, bir, o, b, i, n, just, d, n, just.
Gel. Sorular hazır. Sor bakalım, hayvanlar alemi de olabilir. Gel.
Tamam.
Hı?
Hayvanlar alemine geliyorum.
Evet.
Hangi hayvanın boynu o kadar uzundur ki en uzun boylu insan bile ona yetişemez?
Boynu en uzun. Şey, zürafa.
Evet, doğru.
Dedi yani çiling demen lazımdı. <laughs> Ay sevindim ya şu an yani yanmadığıma.
Evet, canım.
Zaten dört bloğum kalmış. Neyse sorular geliyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi beni yaratıcıya geçiriyor Metego.
Tamam.
Ama bir dakika, bir dakika ben şeyde... Evet geçir beni. Evet yaratıcıdayım. Sen kendini hayatta kalmaya ayarladın mı?
Evet.
Tamam.
Vur sayfa.
Tamam dur şimdi geliyor geliyor geliyor.
Bilmem buna. Gel gel gel.
Mete bu arada ikimiz de şu an yaratıcıda kalabiliriz. Eğer üstüne kurursan. Ama en son karedeyken hayatta kalmaya dönebiliriz. O mantıklı. Böylece gidip bir yaratıcı yaratıcı yapmana gerek yok.
Bence bu daha iyi bence.
Tamam, geliyor. Günlük hayat sorusu geliyor şimdi sana. Hazır mısın? Mete, bir gün içinde kaç saat vardır?
yirmi dört.
Yok. Ha, bravo, aferin. Yani çalışmış olduğun derslerin hakkını veriyorsun. Dur geçme. Bekle.
Niye o kadar kolay soruyorsun anlamadım.
Ne bileyim, herkes bilemeyebilir yani sonuçta.
Bir.
Kimileri var sokak röportajlarında yirmi sekiz saat falan diyorlar yani.
Yok. Ne yapıyorsun lan?
Hayır Mete, ne yaptın?
Hayır.
Hayır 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 arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mete beni şeye uzaya fırlattı.
Gel yine.
Dur.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse, test etmiş oldun yani Mete.
Yürü. Tamam.
Ee, tamam. Şimdi sor sor.
Tamam soruyorum. Ne yapıyorsun?
Şurada sorular. Seç birini.
Tamam. Günlük ve hayat bilim.
Tamam.
Bir kurbağa sudan çıkıp neden karaya gelir?
Sudan çıkıp niye karaya gelir? Bu bilmece değil değil mi?
Bilmece.
Yani aslında bir, mantıklı bir cevap var değil mi?
Değiştireyim mi?
Dur hayır, değiştirme hakkını kullanmıyorum. Neyse, değiştirme hakkını kullanıyorum şu an, evet.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi şuradan sorayım. Bilmece ve man mantık.
Tamam.
Ne kadar çok alırsan o kadar çok geride bırakırsın.
Hmm. Ne kadar çok ee, aldığım bir şey ve geride bıraktığım bir şey değil mi?
Evet. Yok, yok. Dur bakayım.
Hı.
Neden çok alırsan o kadar çok geride bırakırsın?
Ee, taş.
Ya ayak izi, ayak ayak.
Allah, ne alaka değil mi? <laughs> Allah'ım taş dedim ya. Ayak izi tabii ki. Ay Allah, tamam, mantıklıymış, doğru.
Kırayım mı?
Kırdın ama bir tane gitti.
Şaka şaka.
Tamam, sor, bir tane daha geliyor, hadi sor. Ben gidiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi lava iyice yaklaştım. Şu an sıcak olmaya başladı. Öf öf, piştim. Soruyu sorman gerekiyor.
Ah, unuttum da.
<laughs> Sen oyalanıyorsun.
Ya. Günlük hayat ve bilime geldim yine.
Tamam.
Şimdi soruyorum.
Hı.
Telefonunuzu şarj etmek için hangi enerji kaynağını kullanırsınız?
Elektrik olabilir mi? E, tabii ki elektrik ve de telefonum neymiş?
Nerede sordum ben? Aa, doğru doğru.
Oley, bildim arkadaşlar, bildim bildim bildim, yaşasın, tamam. Ben şimdi hayatta kalmadan yaratıcıya geçeyim hemen.
Tamam.
Uçur beni Metego işte. Şimdi geç yerine.
Dur, tamam.
Hayır sakın, hayır, öldün Mete, öldün öldün öldün.
Olsun. Olsun. Olsun.
<laughs> İnşallah burada doğarsın. Heh, tamam, burada doğdun. Gel şimdi bakalım.
Hayır olamaz.
<laughs> Tamam, soru geliyor, hazır mıyız?
<laughs> Yardım. Tamam.
Mete, bir kar tanesi neden her zaman altı kenarlıdır?
Ee, su kaynağından.
Hmm, dıdıt diyebilirim. Yanlış. Su moleküllerinin, su moleküllerinin donma şekli böyledir.
Kır.
Kırıyorum. Hazır. <laughs> Bir tane daha geliyor, hazır mıyız? Ee, dur şimdi geldi. Mete, Marvel dünyasının en ünlü süper kahramanlarından olan kırmızı mavi kostümlü ve ağ atabilen kahraman kimdir? Aa, bildin bildin.
Spiderman.
<coughs> Bildim vallahi.
Bildim onu.
Evet.
Hadi bakalım soruyorum. Gel bakalım. Tamam.
İstediğin kategoriyi seç bakalım.
Yine ım, popüler kültür. Renzo.
Hadi sor o zaman, bekliyorum.
Popüler kültür. Harry Potter serisindeki ana karakterin sihirli okulunun adı nedir?
Şey, Harvard.
Doğru.
Emin misin?
Evet, Harvard.
Harvard. Ha Mete, Harvard değilmiş. Hogwarts'mış. Ay Allah, yanlış yaptık.
Aa, neyse kırıyorum.
Arkadaşlar ben de sevinmiştim ama neyse. Gene yanlış oldu. <coughs> Kırdın mı? Allah, kaç küp kaldı?
İki, iki.
Bilemezsek biz lavın dibini boylayacağız Metego.
Vallahi orada gösteriyorum.
Mete evet. Neyse öğrenmiş olduk bunu da Hogwarts'mış arkadaşlar. Harry Potter'ı izleyenler biliyordur herhalde. Evet, sıradaki soruyu da alalım Metego.
Hadi bakalım, bilirsen sana aferin.
<laughs> İnşallah. Hadi sor gelsin.
Popüler kültürden.
Gönder bro.
Ee, Disney'in en ünlü çizgi filmi çizgi filmlerinden olan fare karakteri film hangisidir?
Şey. E, Jerry.
Mickey House olacaktı.
Ne?
Yani Mickey'nin evi.
Aa, Mickey Mouse mu?
Evet.
Gene yanlış yapmadım arkadaşlar. Bir yardım etmiyorsunuz ki arkadaşlar. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen bir beğeni atın ya. Bir abone olun ya, gözünü seveyim. O zaman size son soru gelsin. İnşallah siz beni kurtarırsınız arkadaşlar. Abone olursanız belki soruyu bilebilirim yani. O zaman sor gelsin. Sor gelsin Metego.
Tamam. En kolayını ben sorayım.
Sor.
Bilmece ve mantık.
Tamam.
Ben seni takip ederim. Seni beni takip edersin. Ama birbirimizden asla yetişmeyiz.
Gölge mi?
Doğru.
Arkadaşlar kurtuldum ya. Kurtuldum kurtuldum kurtuldum. O zaman şimdi geliyor. Sen beni yaratıcıya geçir şimdi Metego.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi yaratıcı moduna geçiyoruz ve Metego'ya o ecel sorusunu soruyoruz arkadaşlar.
Dur ben de hayata geçeyim.
Geç yerine. Soru geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Evleri olmayan ama içinde pencereler ve kapılar olan nedir?
Hmm, dur bakayım. Hmm.
<laughs> Bilemeyeceksin.
Fare.
<laughs> Nine'ın zarftı cevap. Kırıyorum. Doğru cevap zarftı. Peki geliyor. Peki peki peki. Hazır mıyız?
Evet.
Süper Mario'nun kurtarmaya çalıştığı prensesin adı nedir? <laughs> Mete'yi zor sorular soruyorum arkadaşlar.
Ee, <laughs>
<laughs> Devam devam. Hadi bakalım bil.
ee, neydi be? Onu geç. Ben bilemedim onu.
Bir tane soru değiştirme hakkını kullanıyorsun o zaman sen.
Tamam, kullandım ama kolay.
Kullandın değil mi? Tamam. Ee, geliyor geliyor geliyor. Tamam. Bir elma ağacından düşen elma neden yere düşer, yukarı doğru uçmaz?
Ee, çünkü yer çekirdeği onu çeker.
Wow. Bildin, yer çekimi doğru cevap. Aferin.
Çünkü yer çekimimiz mıknatıs gibidir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu soruyu bilemezsem nane yedik. Sen şimdi nane yemedin mi? Allah sakın yanlışlıkla kırma. Önce soruyu sor ve hayatta kalmaya geçir beni.
Allah kader anı arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yolun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Şimdi yolun sonuna geldim arkadaşlar. Lütfen bak, şimdi bu soruyu bilemezsem zaten lavın dibini boylayacağım. En azından siz de bir, yani bu garibana bir video beğenisi, bir abonelik atarsınız artık değil mi arkadaşlar?
Evet, düşecek.
<laughs> Süper. Hadi arkadaşlar kader anı. Soru gelsin. üç, iki, bir başla.
Hadi bakalım.
Sor bir kategoriden seç. Seç beğen al.
Hmm, düşünüyorum. Şimdi hmm, su moleküllerinin don... Dur ya da değişelim. Marvel dünyasının...
Onu sormuştum sana.
Tamam tamam. Şimdi farklı bir şey. Hı. Gözleri var ama görmez. Kulakları var ama duymaz. Ağzı var ama konuşmaz.
Ah. Kardan adam.
Dedi.
Ne, nasıl? Mete bir dakika.
Oyuncak.
Ağzı var konuşmuyor. Gözleri var görmüyor. Kardan adam işte.
Ee, oyuncak.
Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve cehenneme boğuluyor babacığım.
Gidiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize Allah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bize destek olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.